Kayıt. Top sizde.
Türkiye'nin yeni ekranı T V altıdan selamlar, saygılar. Yeni bir programda e, çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. E, bu konuğumun e, farklı özellikleri de var. Biraz sonra konuşacağız. E, kendisine hoş geldin diyoruz. Bülent Pelit.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın Bülent'ciğim?
Gayet iyiyim.
Harika.
Sedat Özen'in yanında olup kötü olma ihtimali var mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. E, farklı özelliği şuydu e, değerli izleyiciler. Bülent Pelit sinemada doğdu. Bu farkı var. Sinemada doğdu derken e, babası, buradan rahmetle anıyoruz. E, Pelit filmin sahibiydi. E, rahmetle anıyoruz kendisini. Dolayısıyla e, bir yaşında babasının kucağında gelip e, film şirketinin masasında oturarak büyüdü. Kulak dolgunluğu, sanatçı abilerini duya duya büyüdü. Böyle bir farkı var. Yani e, doğuştan sinemacı diyoruz kendisine. E, aynı zamanda senarist e, ve yönetmenlik yapıyor. E, neler yapıyoruz şu ara Bülent'ciğim? Bir çalışmalarımız.
Şu anda Aydemir Akbaş'ta Sünnet Çocuğu diye bir film çektik. Ee, onun yönetmenliğini yapıyorum.
Sünnet Çocuğu.
Senaryosu Aydemir abiye ait. Aynı zamanda oynuyorum da. Yıllar sonra tekrar oyuncu olarak da Aydemir abi ısrar etti.
Ha, kastın içindesin yani.
İyi bir, yani başrollerden biriyim.
Harika. Yani oyunculuğunu da seyredeceğiz.
Aydemir abiyle beraber. Evet, evet, evet.
Yönetmenliğinin, senaristliğinin yanı sıra.
Evet. Evet, yani yeteneksiz olarak oynuyoruz yani.
Yok, harika. Oraya geçmişsen o boş değildir tabii de. Yazan, yöneten adam her zaman oyuncudan bir sıfır bence daha öndedir. O çünkü
Yani tabii oyuncu şeyi başka. Türkiye'de oyuncu şeyi çok iyi.
evet.
Hı hı.
Ee, ne diyeceğim? Ee, çok güzel, çok meşhur bir filmin var senin. Ee, Martılar Açken, değil mi?
Evet. Evet, iki bin ikide en iyi kadın oyuncu ödülü almıştı Antalya Film Festivali'nde.
Meral Oğuz'la ödül almıştınız, evet.
Meral Oğuz, evet. Evet.
Onun senaryosunu sen yazmıştın, yanılmıyorsam.
Evet. Evet.
Nereden esinlendin öyle bir konu yazdın Bülent'ciğim?
E, Ben Cihangir çocuğuyum. Cihangir'de doğdum, büyüdüm. Etrafımız hep bu tip e, hayat kadınları, işte o tip insanlarla yoğundu.
Evet.
Onları gözlemleyen yılların şeyinde öyle bir e, tabii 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 yani e, biz de onların içinde e, düzgün kalmaya çalıştık.
Değişik transseksüeller var. Evet.
Onlar da kötü insanlar değildi zaten.
Evet.
E, e, tabii yani onların hayatları öyle, geçim şeyi e, ve hayat şartları.
Yaşam tercihleri. Evet. Hayat şartlarına göre. Farklı bir projeydi. Evet. E, galasına da gelmiştim, hatırlıyorum.
Hı hı.
E, evet.
İyi bir galaydı. Şanssız bir zamanda çıktı vizyona.
Evet.
Ama e, Diğer dijital mecralarda çok şey gördü. Bütün dünyada oynadı, New York'ta oynadı, Berlin'de oynadı, Londra'da oynadı.
New York'ta oynadı, Berlin'de.
Hatta New York'a şey götürdü, Bill Gates'in bir organizasyonuna gitti. Ona İngilizce altyazı yapmıştık. Ve oradan değişik bir yazı geldi bize.
Harika.
Biz gidemedik tabii, davet ettiler ama e, denk gelmedi.
Vakitler tutmadı, uygun olmadı.
E, tabii yani çalışıyoruz. New York'a gitmek bizim için o, o dönemde şeydi yani, bayağı zor bir şeydi.
Evet.
E, sinemada kavga çıkmış. Yani film seyirci ikiye bölmüş.
Yurt dışında, New York'ta.
Ama New York'ta işte. New York'ta evet.
Seyirciyi ikiye bölmüş, kavga çıkmış.
Evet öyle, evet. Kimi işte çok kötü film, çok iyi film diye bayağı yumruk yumruğa kavga etmişler film için.
Enteresan. Kiminin dünyasına hitap etti, kiminin etmedi.
Evet, evet, evet. Şimdi ayna çünkü baktığım vakit kötü yüzü gören kalkıyor filmde.
Yanlış anladı. Ayna.
Öyle bir filmdi. Zaten yıllar sonra eee, işte İstem abinin bir sahnesi, İstem Betil'in eee, o cin çıkarttığı sahne eee, sosyal medyada o sahne paylaşıldı ve e, milyonlarca tık aldı.
Evet.
Zaten film de YouTube'da on üç milyon seyirciye ulaştı.
on üç milyon.
Yani e, ya bazı filmler böyle zaman içinde izlendiği vakit kıymeti, kıymeti anlaşılıyor.
Maşallah. Değer kazanıyor.
İşte benim geçen sene bir telefonum çaldı. O filmde şöyle bir şey vardı. Bir e, komiser işkenceden açığa alınıyordu ve taksi şoförüyle başlıyordu.
Hmm.
Ve e, Ankara'da bir taksi e, şeyinin, e, taksi durağının on tane şoförünün sekizi bu şeylerden açığa alınan e, polisler ve askerlerden oluşuyormuş.
Hmm. Açığa alınanlar
<laughs> FETÖ'den açığa alınanlar diyorlar, siz yirmi sene sonrasını nasıl böyle bir kestirme şeyi.
gördünüz.
Yani biz tabii ki sanatçının e, şeyi e, tabii gö- gören olarak onu göstermek ama yani onun hakkında bir şöyle olsun böyle olsun diye bir yorum yapamazsın.
Evet. Ufku geniştir.
O ayrı bir şey, o hayata müdahale olur.
Evet. Evet. Evet.
Öyle bir şeyimiz yok zaten, haddimiz de yok.
Estağfurullah. Yani evet, bayağı konuşulmuştu o film. Basında da geniş yer bulmuştu.
Hı hı.
O, izlemiştik.
Zaten çok iyi oyuncularla çalıştım. Meral Oğuz, Ümit Belen, Umut Ulaş, Murat Şen, e, İstem Betil, Haldun Boysan, Ümit Çırak, e, bunlar Sefa Zengin, Uğur Arslanoğlu.
Evet. Evet.
Zaten o filmden Kurtlar Vadisi'ne dört tane oyuncu verdim ben.
Değil mi?
E, şey onun Osman Sınav onu izleyerek dört tane oyuncu seçti tabii.
Oradan o filmden transfer. Evet, evet.
Tabii o da bir şeydir yani. Bir sinemacı için bir gururdur yani.
O da senin başarın tabii yani. Tabii, tabii, tabii. Yani e, benim kasta oynattığım insanlar sonra gidiyor büyük bir projede.
O filmde görerekten seçiyor yani.
Tabii o filmden görerek Osman Sınav.
Tabii La- Lazia'yı oradan seçti. Tombalacı'yı oradan seçti.
Değil mi?
Psikopat Erdal işte Sefa Zengin oradan seçti.
Oradan seçti.
Tabii tabii tabii.
E, bu demek ki e, sektörüne faydalı bir E, insansın.
E bunu tabii yıllar sonra şey anlattı bana. İstemi abi anlattı, Allah rahmet eylesin. Dedi Osman Sınav'la ilk görüşmemizde onu söyledi bana dedi.
Evet.
Sizin filminizi izledim.
Evet. Evet. Bu da senin için güzel bir gurur kaynağı.
E tabii.
Senden oyuncu çıkmış oluyor. Tabii e, güzel bir yerlerde görünüp e, güzel rollerde keşfedilen insanlar, onlar da onlardan biri. E, devre alem. Tabii bir yerlerde görünecek, bir yerlerden teklif alacak.
Tabii ki.
E, oyunculuğuna şaşırdım ama senin e, hiç duymamıştım ben.
E, çocukken babam oynatıyordu.
Ha, çocuk, tabii çocukken farklı.
Şey yaptı. altı aylıkken işte Ümit Kurbanları filminde Orhan Arıgül'ün yönettiği Suhan amcanın gayrimeşru çocuğu olarak oynatmıştı.
Evet.
Onu hatırlamıyorum tabii ki ama babamın birçok filminde e, özellikle Uğraş diye bir film vardı. O da bayağı büyük rolümüz var. O da zamanında çok güzel iş yapan bir filmdi.
Evet.
Ondan sonra bir e, Hasan da işte en son e, doksan yedide babamın oynadığı bir film vardı. Onun gençliği lazım. Levent de askerdeydi. Ben oynadım gençliğini.
Hmm. Kaç yaşındaydın o vakit?
İşte doksan yedi otuz iki yaşındayım.
Ha, otuz iki yaşındaydı.
Ee,
Babanın gençliğini oynamak da farklı bir güzellik.
ha, ondan beri de yani ben zaten kamera önüne geçmeyi çok sevmiyorum ama öyle bu, bu filmde denk geldi.
Yani herkese nasip olmaz. Evet.
E, baktım yani şimdi oyuncularla uğraşmaktansa bir kendimize bir artı koyarız oraya en azından.
Değil mi?
E şimdi e, Ayhan Kanat'ı biliyorsunuz.
Evet.
Adam şu anda yapımcı ama sosyal medyada da fenomen.
Evet.
Film kısa geldi diye bir sahne çekmişler.
Evet.
Drakula e, e, Kutsal Damacana'ya. Orada işte Kenan abi karakteri, e, porno yönetmeni.
Kutsal Damla.
<laughs> Şu anda adam popüler.
<laughs> Evet.
Yani şimdi e, sosyal medyada en çok tanınan adamlardan biri. Ayhan Kanat yani.
Evet.
Şimdi ben, ben de niye e, şey yapmayayım?
Evet.
Sosyal medya zaten alıyor uçuruyor, alıyor uçuruyor.
Evet.
Şeyi bozmadığı sürece yani kişiliğimizi bozmadığımız sürece e, kullanacağız bunu abi.
Çürüyor. Evet. Evet. E tabii e, yani evet. E, rahmetli.
Bir de ben komediye yatkınım yani şey olarak. E, Aydemir abiyle de iyi ikili olduk.
Evet. İyi. Güzel. O iliyle
Yani çarşaflı, kara çarşafa girdik. Papaz kılığına girdim.
o harika. Seyretmek isterim o filmi. Ne zaman inşallah vizyona girer?
<laughs> Valla şey bitti, bütün aslında post production bitti. E, bir iki üç gün daha çekim koyacağız.
Evet. Evet.
E, bazı yerleri şey yapmamız gerekti yani daha iyi olsun diye bir iki üç gün daha çekim koyacağız.
Evet. Sonradan daha iyi kafaya oturan şeyler çıkıyor. Onları ekleyebiliyorsunuz.
E, tabii yani şimdi aksaklığı görünce orayı pansuman etmen e, icap ediyor.
Görünce. Gerekiyor.
Öyle de bir imkan olduğu, olduğu için iki üç gün daha çekim koyacağız yani.
Evet.
Bakalım.
Ee, Rahmetli Hidayet Pelit e, dönemin en iyi yapımcılarından biriydi Yeşilçam Sokağı'nda. E, bayağı filmleri var. Sence kaç filmi e, vardır babanın?
Vallahi hiç bilmiyorum hiç şu anda.
Saymadın hiç hesap.
Ya babam senaryo olarak çok katkı vermiş. Bülent Orhan'la beraber.
Senaryo olarak. Bülent Orhan'la beraber senaryolar yazmış.
Evet, evet, evet. Çok, çok.
Evet, buradan
Yani o izlediğiniz bütün o Arım Balım Peteğim, o sinefilmin filmleri falan hep babamın şeyinden geçme.
evet evet buradan rahmetle, özlemle anıyoruz. Bülent'ciğim, e, şimdi tabii sinemada doğdu dedik, eski sinema dolayısıyla yeni sinema. Neler görüyorsun e, artıları, eksileri, yeninin, eksi, yeninin, eskinin? Neler anlatabilirsin bu konuda?
Şimdi sinema, e, Türk sineması çok eski bir şey değil yani yüz, yüz on beş yaşında falan.
Evet, çok yaşlı değil.
E, ve ben de herhalde bunun üçte ikisine tanıklık ettim yaş olarak.
Biz orta sınıfız. Eski değiliz, yeni de değiliz, orta sınıf.
Ha, yani sinemanın her kuşağını tanıma şansını yakaladım yani ucundan.
Evet, bu anlamda.
Ben, ben seslendirme yönetmenliği de yaptım.
Onun için soruyorum. Evet, biliyorum.
Ya, yerli, yabancı birçok filme bu konuda imza attım.
Evet, evet, evet.
Seslendirmede de birinci kuşak konuşmacılarla çalıştım. E, sinemada mesela Semih Evin gibi, işte, e, Agah Ün, yani bu gibi ustalarla çalışma şansını yakaladım yani o kuşakta.
Hı hı. Agah Ün. Evet, evet. Ne güzel. Evet,
Şimdi, e, sektör olamamış bir, endüstrileşememiş, sektör olamamış bir şey söz konusu yani film, e, camiasında.
evet. Sinema, piyasa.
Piyasa. Yani piyasanın günlük şartları neyi gerektiriyor? Hep ona göre şey oluyor. Ne bileyim işte mesela sen şu anda, e, ya da ben bir tezgah alıp Taksim Meydanı'nda simit satamayız.
Evet.
Ama herkes film çekebilir. Yani bir şey yok. O sendikalaşma doğru düzgün yok. Meslek birlikleri, e, yerlerde, e, hiçbir telif hakkı alma söz konusu değil. E, ve millet cinnet geçer gibi film çekme peşinde. on filmden dokuzunun patladığı bir ülkede ve herkes bu film yapma şeyinde, e, birçok hayali sinemacı, birçok, e, şey.
Hı. Evet. Hevesli. Evet.
Yani ben bir an önce şu işi